Bayındır Buruncuk'ta şu şekilde asfalt karşısı. Şurası yolu. İki tapudan oluşan 1930 metrekare zeytinlik. Evet. Asfalt yola 50 metre mesafede dümdüz yatırımlık iki dönüme yakın iki tapu. Şurası 560 metrekare şu görünen. Evet, şurası da 1370 metrekare. Toplamı 1930 metrekare iki tapudan oluşan zeytinlik. Harika konumda. Köye mesafesi 250 metre. Asfalta mesafesi ana yola 50 metre. Harika konumda bir zeytinlik. Hatta buralara baraj sulama suyu bile var. Komşuda var. İsterse buraya da alınabilir.